Taşınmaz sahibi kiracıyı evden çıkarmak için kiracı tahliye davası açar. Tahliye davalarının açılma sebebine göre davanın sonuçlanma süresi de değişiklik gösterir. Beni önceden takip ediyorsanız dönem dönem duruşmaların tarihlerini paylaşıyorum. Şu anda da İstanbul içi yoğunluk fazla olduğundan dava açılış tarihinden itibaren altı yedi ay sonra ön inceleme duruşması için gün veriliyor. Kiracı tahliye davaları da genel olarak bir ila dört duruşma sürdüğü düşünülürse ortalama altı ay ile üç yıl arasında dava sonuçlanmış oluyor. Yani kira tahliye davasının ne kadar zamanda sonuçlanacağı, davanın hangi ilde açıldığı, buna bağlı olarak o ildeki mahkemelerin iş yoğunluğu, davanın açılış sebebi, ayrıca icra veya hukuk yollarından hangisinin tercih edildiğine göre değişim gösteriliyor. Ayrıca dava sonuçlandıktan sonra kiracının taşınmazı boşaltma süresi de süreci etkiliyor. Bir de yine takip edenler biliyordur, bir Eylül iki bin yirmi üçten sonra kira uyuşmazlıklarında arabuluculuğa başvurma zorunluluğu geldi. Böylece doğrudan gidip dava açamıyorsunuz. Öncelikle arabulucuya başvuruyorsunuz. Arabulucuda anlaşma sağlanamazsa arabuluculuğun anlaşma sağlanamadığı tutanağını aldıktan sonra kira mahkemesi için e, duruşmaya gidebiliyorsunuz. Doğal olarak bu da süreci etkilemiş oldu. Süreci bir anlamda uzatmış oldu. Ama arabuluculuk sürecinde veya davanın herhangi bir aşamasında uyuşmazlıkla ilgili anlaşma sağlarsanız süreç bu noktada bitmiş olduğundan daha kısa sürede bir sonuç almış oluyorsunuz. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, sorularınız varsa aşağıya yorum olarak yazmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.